Bazı şeyler çok masum gelse bile bazı şeyler hiç masum değil. Tamam, şimdi elimde bir Pringles var. Tadı çok güzel olsa bile içindekileri okumak biraz zor olacak ve okumayacağım da zaten. Ama çok zor. Şimdi tadına bakacağız. Tadı ne kadar güzelse o kadar da zararlıdır demektir.
Toma só rajadão, vai, toma rajadão, toma só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Tamam, şimdi tadına bakacağım. 10'da 10 olursa bunun içinde hiçbir şey sağlıklı bir şey yok. Ama zaten de yok. Tuzlu, çok tuzlanmış cips. Yani ben içine sizden önce okudum. Sağlıklı bir şey yok. Gerçek patates de bile yapılmıyor. Bak var ya bu. Sen varsın ya sen. Bu sadece makinelerle yapıyor. Benden bu kadar, hadi bay bay, ben gidiyorum.